Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapay zeka destekli bir webcam'den bahsedeceğim. Insta360 Link 2C. Evet, Insta360 Link 2C 4K yapay zekalı webcam'imizin üzerinde 1/2 inç sensör, HDR desteği ve hassas odaklanma video özelliği, 4x zoom kadar ve otomatik odak özelliği bulunuyor. Kutunun arkasında zaten gerekli bilgiler yazıyor. Bunları sizlere video içerisinde detaylı bir şekilde anlatacağım zaten tüm özelliklerini. Bu kısımda da otomatik odaklama, yazı tahtasını görüntüleme, elle kontrol ve arka tarafta blur yapma özelliği de bulunuyor arkadaşlar. Şimdi kutumuzu yavaş yavaş açalım. Şimdi kutumuzu açınca webcam'imiz görünüyor. Şöyle yakınlaştıralım biraz. Webcam'imizi şöyle elimize aldığımız zaman hafif olduğunu zaten hissediyoruz. Burada bir Type-C girişi bulunuyor arkadaşlar. Yukarı kısmında bir hoparlör mü, mikrofon kısmı. Evet, güzel. Ve burada kutunun alt tarafında da aparatı bulunuyor arkadaşlar. Bunun diğer versiyonunda da, diğer modelinde de gimbal'lı modeli var. Arasında yaklaşık 2000 TL fark var ama bunu tercih ettim. Bu da benim için daha önemli. Burada mıknatısla kameramızı istediğimiz açılarda, istediğimiz yönde ayarını gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde de ayarımızı yapıyoruz. Şöyle kenara koyalım. Kutunun içerisinde başka neler çıkacak? Şurada bir bölüm var. Bu bölümde de zaten kabloları gördük. Garanti belgesi, kullanım kılavuzu, bir iki tane de etiket var. Evet, Insta360 etiketi var. Garanti kartı var. Burada şu gördüğünüz etiketler de aslında güzel bir şey yapmışlar. Bu da bizim arka planımızda bir duvar oluşturacaksak, bir yazı tahtası oluşturacaksak bu etiketler 4 tane zaten. Bunlarla da köşeleri ayarlıyoruz. Bakın, yapışkanlı çıkartıp geri takabiliyoruz. Bunu da şimdi uygulayacağız. Webcam'imizin kablosu kaliteli, hoşuma gitti. İki tarafı da Type-C şeklinde, bir aparatla da eğer bilgisayara bağlamak istiyorsak da Type-C'yi USB'ye çeviren bir aparat bulunuyor. Bunu da şimdi bilgisayara kurulumunu yapalım arkadaşlar. Hemen programına geçelim. Evet, webcam'imizi bilgisayara bağladıktan sonra Insta360 Link Controller uygulamasını indiriyoruz ve bunu açıyoruz. Burada her şey mevcut olacak. Bakın, özellikle burada View, Effect ve More olarak 3 ana bölüm var. Buradan biz gerekli ayarlarımızı yapacağız. Bakın, sağ taraf, sol taraftaki aşağı kısımda 4K, 720p ve 1080p olarak 24, 25, 30 FPS olarak ayarlamamızı yapabiliyoruz. Ben şu an 1080p 30 FPS'te rahatlıkla işimi halledebiliyorum arkadaşlar. Şu alanda arkadaşlar istersek biz kendimiz Fokusumuzu şu şekilde ayarlayabiliyoruz. Eğer bunu bu şekilde ayarlamak istemezsek şuradan mesela direkt otomatik kafa bölümünü burada yarım boy ve burada da tam boy olarak seçiminizi sağlıyorsunuz arkadaşlar. Eğer bu şekilde yapıp bir de auto framing dediğiniz zaman sizi ona göre konumunuzu belirliyor arkadaşlar. Bakın kafa dediğimiz zaman direkt kafayı algılayacak. Yarım boy istiyorum mesela. Buradan yarım boy ayarlıyor. Ama ben tahtada bir işlem yapıyorsam ya da bir çekim yapıyorsam, bir sunum yapıyorsam tam boy deyip bu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. O kendisi zaten otomatik algılayacak. Şimdi burada whiteboard diye bir yer var arkadaşlar. Bunu tıkladığımız zaman şöyle bir tarama yapıyor. Bir önceki videoda göstermiş olduğum, isterseniz deneyelim onları. Şimdi mesela arkadaşlar ben şu anda bir sunum yapıyorum ve arka tarafa kutudan çıkan 4 tane köşe bantlarını buraya yerleştirdim ve mesela içerisinde burası benim bir tahtam, sunum tahtam olsun. Buradan uygulamadan whiteboard kısmına tıkladığım zaman direkt burayı analiz ediyor ve odaklamasını tabii ki de direkt oraya yapıyor arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geldiğimiz zaman arkadaşlar efektler bölümünde burada zaten fokus olayı, beyaz dengesi, kontrast, aydınlatma, HDR modları var. Bunları otomatik yapabiliyorsunuz. HDR'yi aktif hale getirebiliyorsunuz. Şimdi burada arka planda isterseniz herhangi bir video, isterseniz herhangi bir fotoğraf ya da kendi arka planınızı hafif blur şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Şu bokeh kısmını ise şeydeyiz, Nvidia ekran kartlarında istiyor. Blur kısmına tıkladığımız zaman şöyle arka tarafta mesela dağınık bir arka taraf var ve bu arka tarafı ben bu şekilde bulanıklaştırıyorum ve bunun ayarını da istediğim gibi yapabiliyorum. Bunu yaparken de tabii ki de biraz kaçmalar meydana gelebiliyor. Yani şu şekilde yeterli oluyor. Gayet de güzel bir görüntü oluyor arkadaşlar. Şimdi istediğim mesela şöyle bir arka plandaki fotoğrafa göre kendi renk dengemizi ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Arka tarafta şöyle bir video oynatabilir. Videonun üzerinde konuşma yapabilir. Slide şeklinde de yapabilirsiniz. Make-up kısmına gelmeyelim çünkü burada ilginç şeyler karşımıza çıkıyor. Eğer bayanlar için gerçekten işe yarayacak yerler var. Blush yapalım mesela. Böyle biraz daha şeyler yaptı. Ben sadece blush kısmını yapayım. Filter kısmında ise arkadaşlar şöyle baktığımız zaman burada renk otomatik renkleri seçebiliyorsunuz. Ben şunu kapatayım. Bu da güzel renk filtreleri sunuyor bize arkadaşlar. Şimdi more kısmına gelelim. Burada Auto Framing, Whiteboard ve Zoom var arkadaşlar. Bunları isterseniz deneyelim. Auto Framing kısmında ise ben mesela ekranın şu tarafında kaldım. Şöyle yapıyorum ve beni direkt bulunduğum konuma doğru zoom yapıyor arkadaşlar. Beni bu şekilde ayarlıyor. Ama bu şekilde yaptığımız zaman da Auto Framing'i açmış oluyoruz. Şimdi ikinci yaptığımda kapattık. Bakın. Açtık. Şu anda ekranda açıldı. Ben konumumu seçtim. Kapandı. Bunu yaparken de webcam'in üzerinde de ışıklanma sistemi var. Bize uyarı veriyor arkadaşlar. Açıp kapandığını oradan görüyoruz. Zaten buradan da ekrandan da görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir daha yapalım. Mesela ekranın altında kaldım. Bu şekilde beni ekrana orantılıyor arkadaşlar. Neyse şöyle tekrardan auto framing yapalım. Beni bir ortalasın. Tamam. Bu otomatik oldu. Bu açık olursa ne olur? İstediğiniz yere gittiğiniz zaman sizi takip edecektir arkadaşlar. Bu da şöyle çok da takip etmesin. Şöyle yapayım. Beni tam ortalasın. Tamam, yeterli böyle. Şimdi whiteboard kısmı da dediğim gibi bak arka tarafta whiteboard etiketleri yapmıştık. Bu etiketleri şimdi el hareketimiz şu ama arka tarafı blur yaptığımız için hemen arka tarafa bizim çerçevemizi buldu arkadaşlar. Whiteboard'u buradan kapatıyorum arkadaşlar. Tekrardan çıktı. Mesela şöyle konuşurken hadi şimdi tahtaya bakalım arkadaşlar. Böyle canlı yayında zor olur tabii. Whiteboard'u kapattık burada. Evet, şimdi deniyor. Arkadaşlar şimdi siz tahtadaki bilgileri defterinize not alın. Hemen görüşürüz. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben ekrana böyle geldim. Buradan da şöyle hareketimi yapıyorum. Olmuyor. Buradan whiteboard'u direkt kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zoom kısmına geldik. Burası da eğlenceli. Şöyle yapıyoruz. Bizi tanıdı mı? Yukarı, aşağı, zoom'umuzu ayarlıyoruz arkadaşlar. Şu an en full herhalde bu. Şöyle geniş ekran yapalım. Şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Hatta beğenmedik, direkt şöyle yapıp kendimize odaklayabiliyoruz. Şimdi Voice Focus, Voice Suppression ve Müzik Balance kısmını deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tabii ki de sesi webcam'in mikrofonundan duyuyorsunuz. Şu an bu şekilde. Gerek var mı ayara bakacağız. Şimdi Voice Focus'ta mesela arkadan ben bir müzik açayım. Bu şekilde Arka tarafta müzik varken de konuşuyoruz arkadaşlar. Sesini de bu şekilde inşallah alıyordur. Müziği kapatalım. Voice suppression geliyor. Yani burada biraz da sesi yükseltiyor herhalde vurguları. Arka planı kapatıyor diyor. Tamam, burada da deneyelim. Şimdi arka planda müzik varken evet, bu şekilde konuşma yapıyoruz arkadaşlar. Ses, müzik geliyor mu gelmiyor mu onu da görmüş olacağız. Benim sesim buna ayırıp net bir şekilde vermesi gerekiyor. Hadi bakalım. Şimdi diğer müzik balans kısmına geçtiğimiz zaman da burada ne diyor? Bütün diyor orijinal bakalım, tam anlamadım ama bu şekilde de müzik balans kısmını, yani müziği eşitliyor herhalde. Müzikle sesimi eşitliyor. Yani burada öyle bir çok İngilizcem yok. Bütün diyor şeyleri kapatıyor diyor işte. Evet, bu şekilde de ses denememizi yapmış olduk arkadaşlar. Bunu da şimdi videomuza ekleyelim. Bu kısımda da kamera yönlerini değiştirebiliyorsunuz. Aşağı yukarı tepe taklak yapabiliyorsunuz. Burada da portre modu var arkadaşlar. Eğer burada portre modunu şöyle yapıyorsanız ve buradan da confirm deyip mouse'umuz webcam'imizi de dikine koyuyorsak, şöyle dikine koyduk. Şimdi bekleniyor diyor. Bekleyelim. Portre modunda bu şekilde oldu arkadaşlar. Portre modunda gene ayarlarımız bu şekilde. Enable Low Lotion diyor. Bunu da şöyle yaparsak Restart Device Confirm, şöyle yapalım. Düşük ışık herhalde. Özelliklerini gösterelim arkadaşlar. Bütün kameranın tüm özelliklerine bakalım. Evet, burada da güzel bir portre çekebileceğimiz portre modu da var arkadaşlar. Şimdi ben bunu normal tekrardan takıyorum. Otomatik zaten gördü. View Desk ise eğer siz masada bir çalışma yapıyorsanız bu kameranızı aşağı doğru eğdikten sonra biraz eğerseniz hafiften direkt mesela şöyle basıp kamerayı, masayı direkt görebilir. Ben şimdi bunu size göstereceğim. Şu an masayı tarıyor. Tabii göremedi masayı. Bunu iptal edelim. Şöyle yapalım. Şimdi ben burada bir çalışma yapacağım ve burada ya da burada bir ürün anlatacağım. Şu kumanda hakkında bilgi vereceğim. Şimdi ben bu Desk View'e bastığım zaman bakın basıyorum. 45 derecede. Şuradan da ayarımızı yapabiliyoruz.
Çok bozmadan şu şekilde ürün anlatabiliyoruz arkadaşlar ve tanıtımını yapabiliyoruz. Evet, Insta360 Link 2C ile ilgili sizlere söyleyeceklerim bu kadar. İnternette ortalama 9 ile 10 bin TL fiyatlandırması olan bu yapay zeka destekli webcam'i tavsiye ediyorum tabii ki ama mutlaka ışıklandırmanızı da kullanmanız çok önemli. Umarım faydalı video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.